Merhaba hocam.
Merhaba Kuntay.
Bugünkü konumuz nedir peki hocam?
Bugün de diz kireçlemesinden bahsedelim.
Tamam hocam. Peki kireçlenme nedir? Belirtileri nelerdir hocam?
Kireçlenme, dizlerin ya da eklemin arasında bulunan kıkırdağın dejenere olması, yıpranmasıyla, kemiklerin birbirine sürtmeye başlamasıyla oluşan ağrılı bir tablodur. Buradaki kireçleme hastalar yanlış anlıyor. Sanki çaydanlıktaki kireçleme gibi bir şey değil. Eklem dejenerasyonudur. Yani oradaki eklemdeki kıkırdağın incelmesi, dejenere olması, yıpranmasıyla ortaya çıkan bir tablodur.
Peki hocam biz bunun teşhisini nasıl koyacağız?
Diz kireçlemelerinde aslında son derece nettir. Hastanın ağrısı vardır. Yürümekte güçlük çeker, merdiven çıkarken çok zorlanır. Dizlerinden kıtırtılar gelmeye başlar. Hastalar çok net bunu kendileri algılayabilirler. Zaten hemen bakınca ve muayene edince de diz kireçlemesi olduğu anlaşılır. Yardımcı yöntemler de desteklenebilir. Filmleri çekilebilir. MR bulguları ile desteklenebilir.
Peki hocam kireçlenme demiştiniz çaydanlıktaki kireç gibi değil diye. Peki nasıl oluşuyor bu? Neden oluşuyor?
Aslında şimdi şey üzerinde gösterirsek, kemik adam üstünde gösterirsek, bakın buradaki dizin içerisindeki kıkırdak bu yıprandığı zaman kemikler birbirine sürtmeye başlıyor. Bu bir amortisör. Bu amortisör görevi göremediği zaman buradaki yükü almak için kemik aslında bir tepki mekanizması olarak kendini genişletir. Yeni kemik çıkıntılar oluşmaya başlar. Kireçleme denmesinin asıl sebebi budur. Oradaki kemiğin genişlemesi, yüzey alanını genişletmesidir. Bu yüzden kireçleme deniyor buna.
Peki hocam kireçleme genetik bir olay mı? Neden bazı kişilerde olurken bazılarında olmuyor?
Ailesel yatkınlık olabilir ama kişinin hormonal dengesi çok önemlidir. Özellikle insülin direnci çok çok önemlidir. Şimdi kilolu insanlarda diz kireçlemesi çok görülür. Doğrudur. Mekanik baskı olduğu için ve oradaki eklemi çabuk dejenere ettiği için bu da doğrudur. Ama bir başka bir şey daha vardır. O kişinin kilolu olmasına sebep olan insülin direncidir. Kıkırdağın yapısına giren şekerin oraya entegre olmasını bozan, onun yapısını bozan da insülin direncidir. Bunun yanında vücuttaki gizli asidoz, latent asidoz dediğimiz tablonun vücuttaki en alkali olan kıkırdağı zaman içerisinde eritmesi de en önemli faktörlerden bir tanesidir. Dolayısıyla toparlayacak olursak mekanik problemler, yani o bölgenin aşırı kullanılması, fazla yük binmesi, metabolik problemler, insülin direnci gibi, latent asidoz gibi ve kıkırdağın yapısına dahil olan kükürtün kullanılamaması gibi, bu kükürtün kullanılabilmesi için de bir takım amino asitler, bir takım vitamin ve mineraller gerekir. Bu minerallerin eksik olması da olayı hızlandıran, tetikleyen faktörler.
Peki hocam biz bu diz kireçlenmesini nasıl tedavi edeceğiz?
Diz kireçlenmesinin başlangıçtan itibaren en ileri aşamaya kadar tedavileri değişkenlik gösterir. Ve diz kireçlenmesi evrelenir. En ileri evre evre 4'tür ve kemik artık birbirine sürtmektedir. Hasta yürüyemez hale gelir. Bu en ileri evredir. Başlangıç aşamasında da hafif ağrısı olur. Eklem aralığında belirgin bir daralma olur. Hafif dejenerasyon vardır oradaki eklem kıkırdaklarında.
Hafif başlayan olgularda fizik tedavi, egzersiz, beslenmenin düzenlenmesi çok değerlidir. İlaç tedavilerini ben çok önermiyorum. Çünkü ilaç sadece ağrıyı baskılamak için kullanılıyor ve aslında kireçlemedeki oradaki yıkım ürünlerinin etkisizleştirilmesi, yani orada oluşan enflamasyonun etkisizleştirilmesi için baskılama yöntemi. Ama bu 7-10 gün etki ediyor. Ondan sonra ilaç dozunu arttırmak gerekiyor. Kireçleme hızlanıyor. Dolayısıyla çok önerdiğim bir tedavi yöntemi değil. Elzem durumlar dışında. Dizin içerisine yapılan enjeksiyonlar var. En çok kullanılan ve hastaların da merak ettiği. Çünkü her doktor farklı farklı enjeksiyon yöntemleri öneriyor. Hyaluronik asit çok sık önerilir. Hyaluronik asit dizdeki sıvıya benzer bir yapıda oradaki kayganlaştırmayı arttırıcı, kıkırdakları da kısmen besleyici bir enjeksiyon yöntemi. Çok ilerlemediyse, kemikler artık birbirine sürter hale gelmediyse faydası olabiliyor. Rejeneratif tedavi, yani yenileyici tedaviler dediğimiz PRP, kök hücre, CGF gibi yöntemler var. Bunlardan PRP ve CGF birbirine benzer yöntemler. PRP kanın kan pulcuklarının yoğunlaştırılmış büyüme faktörleri içeren kısmı. CGF ise burada farklı bir santrifüj yöntemi kullanılarak çok daha fazla büyüme faktörü içeren bir plazma, aynı zamanda CD34 denilen kök hücrelerde bulunuyor. Bu yüzden de daha fazla bir iyileştirici etkisi var. Kök hücre, mezenkimal kök hücre dediğimiz hücreler o bölgeye uygulandığında kıkırdağın yenilenmesini en iyi arttıran yöntemler. Kemik iliğinden ya da yağ dokusundan alınarak uygulanan yöntemler. Bunun haricinde son dönemlerde egzozom denilen bir tedavi yöntemi revaçta. Bu göbek kordonundan oradaki mezenkimal kök hücrelerin sinyallerini ileten aslında protein kesecikleri ve bir haberci konumunda hücrelerin iyileşmesi için sinyal gönderdiği söyleniyor. Uzun vadedeki etkileri çok bilinmiyor aslında. Hastalara sıklıkla öneriliyor. Yine son dönemlerde kullanılan sıvı eklem protezi, hidrojel olarak adlandırılan uygulamalar var. Burada kullanılan poliakrilamid adında bir sentetik madde. Vücutta uyumlu olduğu söylense de aslında sentetik ve yabancı bir madde. Uzun vadedeki etkileri, toksik etkisi var, kemik erimesini arttırıyor. Ne olduğu konusunda çok bir bilgi yok. Dizin etrafında bağlarımız var. Bu dizdeki stabiliteyi sağlayan bağlar. Kıkırdak dejenere olduğunda bunlarda gevşeme olur. Bunlarda da dejenerasyon olur. Bunları onarmak için proloterapi yöntemi var. Proloterapi ile yapışma yerlerine uyguladığınızda burada oluşan enflamasyon bağların yenilenmesini ve sıkılaşmasını sağlıyor. Bunların her birinin belirli katkıları var tedavide. Ama bizim uyguladığımız yöntem, ana yöntem nöral terapi. Çünkü nöral terapi dizin oluşmasında etkili mekanizmaların hepsini ele alır. Yani diz sadece bir eklemden ibaret değil. Dizin etrafında birçok kas kütlesi var ve bu kas kütlesi vücudun her yeriyle kas zincirleri vasıtasıyla iletişim halinde. Ve aynı zamanda işletim sistemiyle organ sistemlerine de bağlı ve organlardaki sıkıntılar diz kaslarında normalin üzerinde gerginlik yaparak burada eklem dejenerasyonunu hızlandırabiliyor. Bu yüzden de bu işletim sistemini nöral terapi bakış açısıyla inceleyip ona göre muayene yaptıktan sonra problemli vücut alanlarını, problemli kas zincirlerini gözden geçirip buralara nöral terapi enjeksiyonları yaptığınızda Diz çok rahatlıyor. Aynı zamanda dizin segmental tedavisi dediğimiz tedaviyle dizdeki kan akımı artışı, buradaki iyileşmeyi, lenfatik drenajın artması, oradaki atıkların, enflamasyon ürünlerinin atılmasını sağlıyor ve enflamasyon azalıyor, iyileşme hızlanıyor. Bu yüzden nöral terapi çok daha kökten bir tedavi, çok daha kalıcı şifa sağlayan bir tedavi. Diğer yöntemlerle kombine de edilebilir. Örneğin kök hücreyle tedavi, nöral terapi kombine edildiğinde çok daha iyi sonuç alınır. Çünkü kök hücreyi ektiğiniz yerin verimli olması lazım. Yani çorak bir tarlaya tohum attığınızda o tohum orada oluşmaz. Nöral terapiyle burayı zenginleştirdiğinizde yapacağınız kök hücreden de çok daha iyi sonuç alabilirsiniz.
Peki hocam, biz bu tedavilerle diz kireçlenmesini çözemedik. İlla sonuç protez mi olması lazım? Başka bir şey var mı bunun sonucunda?
Protez şu şartlarda yapılır. Kemikler artık birbirine sürtmeye başlamıştır. Eklem aralığında hiç kıkırdak dokusu kalmamıştır ve hastanın konforu son derece bozuktur. Yürüme mesafesi çok kısalmıştır. Yani şurada 30-40 metre yürüyemez hale gelmiştir. Bu durumda protez en iyi tedavidir tabii ki. Ama proteze gidinceye kadar da hastanın ağrılarının kontrol altına alınması için nöral terapi uygulanabilir ve nöral terapi her aşamada uygulanabilen bir tedavidir. Başlangıçta da, orta kısımlarda da, en son proteze gidinceye kadar da uygulanabilecek bir tedavidir. Yan etkisi yoktur. Sebebe yönelik tedavidir. Dolayısıyla kalıcı şifa için nöral terapi bakış açısıyla hastaya yaklaşılması, regülasyon tıbbı bakış açısıyla hastaya yaklaşılması gerekir. Kalıcı şifa için elzem olan budur.
Evet hocam, diz kireçlenmesi konusunda, dizle alakalı konularda gayet keyifli bir sohbet geçirdik sizinle. Artık bir sonraki videoda hangi konuyu nasıl konuşacağız? Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.